Kız Satiye, aklından bin yaşa kız. Babam vallahi iyi akıl etti. Şunun altına odun at, odun. Kış gelmeden yıkanayım güzelce, bir de 6 ay yıkanma. 6 ay uyuruz bir daha. Oh, kese atıver şu sırtıma, gel Allah aşkına. Güzelce bir keseleyiver, bir peeling ediver bana, gel. Kız nereye kayboldun kız Satiye? Suyun içine bir de ağaç atmış. Ağaç ne diyecekse. Kız Satiye. Geliver şu sırtımı keseleyiver, gel. Anam küçükken beni yıkayarken ayı gibi etlensin, kurt gibi kuvvetlensin derdi. Kadın haklıymış. Vallahi kadın haklıymış. Ayı gibi. Satiye, su çok güzel. Geliversene kız. Nereye gittin? Hello. Kız Satiye. Bak, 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 bak. Ayağımı ağzıma sokuyor. Sen edebilir misin? Yok, o nerede? Varsa yoksa bal ye, hazır balı ye. Satiyeciğim, bornozumu götürüverir misin? Ben kalan çıkıyor, hadi. Tüylerimi kurutayım bir kere bir saat. Sobayı yak. Sobayı odun at sobaya ya da ateş yak şurayı ortaya. Ya, oh, gümüş gibi oldum yine.